Değerli yatırımcılar ve değerli takipçiler, bu hafta hafta başında aslında sizlerle bir anket yapmıştık. Hangi sektörü merak ediyorsunuz diye ve bu anketten çıkan sonuçta demir çelik sektörü çıktı ve Araştırma Genel Müdür Yardımcımız Cemal Demirtaş Beyefendi buna bakıyor, bu sektöre ve bugün bunu inceleyeceğiz sizlerle. Ben çok lafı uzatmadan sözü kendisine vereyim. Cemal Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
İsterseniz demir çelik sektörünü genel hatlarıyla bir inceleyelim. Daha sonrasında halka açık olan bizim takip ettiğimiz, incelediğimiz şirketlerin üzerinden kısaca geçeriz.
Tamam. Tabii.
Ve sonrasında da bize gelen, şu ana kadar gelen birçok soru var. Bu soruları ben size sorarım, kısa kısa cevaplarız. Yayın içerisinde de takipçilerimiz soru sorabiliyor. Oradan da aralarından seçerek çok da zamanınızı almadan sizin bir toparlayalım isterseniz demir çelik sektörünü.
Tamam Murat. İlk önce istersen bu bizim HRC yassı çelik fiyatlarıyla, futures'larıyla Erdemir arasındaki grafik üzerinden onu bakabiliriz. Ben şöyle özetleyeyim. Şu anda emtiaları izlemek için iki ana unsurumuz var. Birincisi petrol fiyatları, ikincisi de aslında çelik ve diğer madenlerin fiyatları. Biz şu anda genel anlamda baktığımızda petrol fiyatları bir kere bizim için önemli bir girdi. Yani belirleyici diyelim. Her zaman yatırımcıların aklında olsun. Petrol fiyatları düşüyorsa genel olarak emtia fiyatları baskı altında kalıyordur. Bunlardan bir tanesi de tabii ki demir cevheri ve demir çelik dediğimiz yassı çelik. Bu fiyatlar hepsi birbiriyle birlikte hareket ediyor. O yüzden bir o tarafı var önemli olan. Diğeri de tabii ki arz talep noktası. Bu iki konu bizim için önemli. Ve biz şu anda bütün emtialarda olduğu gibi kritik dönemlerden geçiyoruz. Demir çelik sektörü de bu kritik dönemden aynı şekilde geçiyor. Ne oldu? Ocak, Şubat gibi koronavirüs hala bütün dünyadaki arz talebi etkiliyor. Bütün sektörleri etkiliyor. Tabii ki nihayetinde demir çelik sektörünü de etkiliyor. Bunlarla birlikte aynı zamanda biliyorsun petrol fiyatlarında da anlaşmazlık çıktı. Hem bir talep tarafında sıkıntı hem de öte yandan arz tarafında bir sıkıntı çıktı. Böylelikle birlikte çelik fiyat, bu petrol fiyatları çok ciddi geriledi. Bu dönemde de emtialar da biraz daha sevilmeyen şey oluyor. Daha doğrusu belirsizlik yarattığı için bu şekilde bir
Peki Cemal Bey, dediniz ya petrolle çok benziyor birbirine diye veya öyle takip edebiliyoruz diye. Bu petroldeki talep yetersizliği aynı şekilde çelikte de aynı hızda mı oldu?
Şöyle, her ikisinde de tabii ki talep kesiliyor. Yani dinamikleri aynı şekilde işliyor. En azından fiyatlar açısından baktığımızda. Şimdi petrol fiyatları dediğim gibi genel fiyat belirleyici unsur Çin önemli bir unsur. Çin'de yavaşlama görülmeye başlandı. Aslında şu anda biz birinci unsur petrol fiyatları biraz toparlanıyor. Bu pozitif olmaya başlayacak. Daha önce negatifti. Onun yanında arz talep, bu aslında büyük bir soru işareti. Demir çelik döngüsüne baktığımızda da ayrıca bir diğer bir unsur da bu döngüde çelik fiyatlarının olduğu seviye, maliyetlere düşündüğümüz zaman petrolde olduğu gibi sürdürülebilir seviyeler değil. Yani petrolde nasıl 30 doların altına inince birçok üretici kar edemiyor, bu sektörde aynı şey. Şimdi şu an itibariyle önümüzdeki 3 ay 5 aya bakalım. Bu süreç içerisinde bir ilk çeyreği bir kere atlattık. Onunla ilgili sorular varsa onunla ilgili konuşuruz. Ama şu andaki soru işareti ikinci çeyrek itibariyle şu anda bütün dünyada otomotiv üretimi, işte ne bileyim petrol, boru hattı üretimi ya da vesaire bunların hepsi durmuş noktada.
Evet, var.
O yüzden bu şu anda karar verecek bir nokta değil. Yani biz şunu varsayıyoruz, ana varsayımımızı söyleyeyim. İlk çeyrek hasbelkader bitti Mart sonu itibariyle. İkinci çeyrek bütün dünyada bir duraklama olacak. Eğer Mayıs, Haziran gibi ileri dönük çok olumlu sinyaller almazsak ondan sonra yavaş yavaş üretimi daha fazla kısma gündeme gelecek. Yani 3 ila 6 aylık dönemde bir belirsizlik penceresi var. Burada da yine Erdemir gibi en güçlü şirketlerin ayakta kalacağını, diğer daha az güçlü ya da işte elektrik arkoca gibi daha esnek olanlar ya da üretimden çıkabilecek olanların üretimden çıkacağını göreceğiz. O yüzden biz şu ortamda güçlü olan, bir kere her sektörde olduğu gibi demir çelikte de sektörde güçlü olanların hayatta kalacağı ya da daha hızlı büyüyeceği bir döneme giriyoruz. O yüzden biz bu denklemin içerisinde zaten global çelik fiyatlarının da gerilediğini gördük ama çelik hisselerinin de geriye geldiğini gördük. Çok ciddi büyük şirketlerin. O yüzden şu andaki seviyelerin makul olduğunu söyleyebiliriz. Yani birçok riski içeriyor. Eğer biz Mayıs, Haziran gibi daha negatif şeyler görürsek bir kere daha bir test ederiz. Ama iyi şeyler görürsek de çok hızlı toparlanma göreceğiz. O yüzden biz ana rotamızı öyle belirliyoruz. Belirsizlik devam ediyor. Fakat bir şekilde Mart'a göre Nisan'a baktığımızda biraz daha kafamızı kaldırmış durumdayız. Mayıs, Haziran gibi daha net bilgi sahibi de olacağız.
Oldu. Okey. İsterseniz Ereğli ile başlayalım. Zaten birçok soru da Ereğli ile ilgili.
Tabii.
Ereğli ile başlayalım isterseniz, inceleyelim bir. Ereğli bizim öneri listemizde çok da yatırımcıların merak ettiği bir senede. Birçok da soru var. Öncelikle hani Ereğli ile başlayalım. Buyurun.
Tabii. Şimdi Ereğli'ye bakarken yine biraz önce global çelik sektöründen ayrı kalamayız. Zaten grafiklerimiz de var. Onu da arada gösterebiliriz. Aha.
Oradaki fiyatlara göre hareket ettiğini görüyoruz. Yani emtia, hep yine altını çiziyorum. Bu emtia Türkiye pazarında ciddi bir pazar payı olan bir emtia şirketi. Mali gücü var, nakit durumu iyi, temettü dağıtabilecek güçte ve pazarda da iyi bir konumda olan bir şirket. Şimdi bu şirket tabii ki global gerçeklerden ayrı kalamıyor. O yüzden de bütün global şirketler gibi hisse senetleri görece olarak baskı altında kaldı. Ama yine de baktığımızda performansının diğerlerine görece iyi olduğunu görüyoruz. Şimdi burada ne yaparız hisseyle ilgili diye düşündüğümüzde, şimdi bizim 12.50 hedefimiz var. Temettü hariç normalde bu. Bu stratejiyle daha önce belirlediğimiz. Fakat şu anda baktığımız zaman biz aşağı doğru riskler var. Onlardan da bahsedeceğim. O fiyatımıza riskler var. Bir de tabii kur gibi yukarıya doğru çekecek bir faktörler var. Bu iş tamamen dolar olduğu için. Şu aşamadaki rakamda biz 12.50 gibi bir rakam. Bunlar ana hatlarıyla söylüyorum. Daha rakamlar üzerinde çalışıyoruz. Ama baktığınız zaman birçok negatif bir şey yaptığınız zaman, en kötü senaryoları koyduğunuz zaman, en kötü dediğim gibi tamamen ortalığın karışması değil, daha kötü senaryolarda 10 TL'lik bir hedef koyun. Yukarıda da 14 TL koyun. Ortalamada 12.50. 14 olması sadece bu virüsün çok hızlı ortadan kalkması ve dünyada da bu giren parayla birlikte aşırı likidite olması. O zaman zaten bizim endeksimizde de çok yüksek seviyelere konuşacağız. Yani Erdemir'in 14 senaryosunda bizim borsamızda çok ciddi yüksek. Bu çok iyi bir senaryo. Bunun olması için dediğim gibi virüsün hemen ortadan kalkması ve para girişlerinin, likiditenin artı etkisini görüyorum. Bu senaryoyu bir köşeye bırakıyorum. Bu düşük senaryo ağırlık veriyoruz. Şu andaki ağırlık 10 TL hedefle 12.50 arasındaki hedefe doğru. Burayı kolluyoruz. Şu andaki bulunduğumuz noktada 7.70-7.80 civarlarındaki fiyatlarda biz dengeli görüyoruz.
7.72.
Bir kere şirketin nakiti var. Geri alım bile yapabilir. Yani o program açıkladılar. Genel kurul onayından. Bu tip olasılıklar bile var. Yani aşağı sınırlı bir şirket düşünün. Tabii ki sektör baskı altında, bütün dünya baskı altında ve bunlar bunun fiyatında. Siz eğer bir emtia herhangi bir şirketi içerisindeyseniz kesinlikle dünyadaki yatırımcıların tercih ettiği durumdasınız. Onlar arasında tercih edilen durumdasınız. O yüzden Erdemir'i biz rakamları biraz volümleri düşürdüğümüzde, fiyatları düşürdüğümüzde dahi belli bir değere ulaşıyoruz. Yani her koşulda bir yıl az kar eder ama o yıldan dolayı bütün şirketin geleceği ortadan kalkmaz. Yani şunu deriz hatta yıl sonunda bu yıl böyle yarattı ama işte ton başına şu kadar EBITDA per ton yaptı, FAVÖK yaptı, işte 90 yaptı ama normalde bu şirket 130 yapar, dolar per ton yapar.
İyi zamanda da 200 yapar olduğunu bileceğiz ve bu süreci nasıl atlattığı önemli olacak. Biz burada güçlü atlatacağını düşünüyoruz. O yüzden de burada portföylerde olması gerektiğini düşünüyoruz. Her ne kadar tema olarak sen de biliyorsun biz perakendeyi ve telekomu ön plana çıkarıyoruz.
Evet. Telekom.
Bunlar kılçıksız. Burada da sevdiğimiz şirketler var. Burada ise emtialar içerisinde ise Erdemir gibi kuvvetli şirketleri ön plana çıkarıyoruz. Burada şunu unutmasın yatırımcılarımız. Bu her zaman trade ediyor olunabilir ama şimdi dördüncü çeyrek çok zayıftı. İlk çeyrekte biraz daha iyi olacak. Çok daha iyi olabilirdi bu arada. Ama biraz daha yani ilk dördüncü çeyrek kadar kötü olmayacak. Daha iyi olacak ama bizim ilk başta düşündüğümüz kadar iyi olmayacağını düşünüyoruz. İkinci çeyrek ise belirsizliğini koruyor. Orada da Mayıs'a kadar olan döneme bakacağız. Mayıs'tan sonra da Haziran, Temmuz o nereye doğru gidiyor diye bakacağız. Hafiften hurda fiyatlarının yükseldiğini görüyoruz. Bu iyi bir işaret. Ve yavaş yavaş Çin'in aktivitesi artmaya başlayacak. Avrupa açılmaya başladıktan sonra ise gerçek resmi göreceğiz. O yüzden şu anda böyle daha kafamızı yukarıya kaldırdık ve hesap kitap yapabiliyoruz. Bundan bir ay önce bir taraftan virüs, bir taraftan petrol fiyatı, emtiaların ayakta durması çok zordu. Ona rağmen hem İMKB 100'e göre hem de dünyadaki benzerlerine göre yine de dirayetli oldu. Çünkü sektör içerisinde farklı bir bilançosu olduğu için. O yüzden oradaki görüşümüz Murat biliyorsun o şekilde devam ediyor. Hesap kitap yapıyoruz hala dediğim gibi. Rakamlarla boğmak istemiyorum ama rakamla ilgili sorular varsa da onlara da dilim döndüğünce cevap vermek isterim.
Tabii biz bu sırada iki nolu grafiği rica ettik Caner Bey'den. Burada HRC Türkiye ve ham madde maliyet fiyatlarını gösteriyor. Bizim takip ettiğimiz rakam HRC, burada ne olduğunu soruyorlar. Sıcak maddelenmiş demir. Ereğli'nin ana ürünü.
Aynen. Ana ürün olarak kabul ediyor.
Değil mi Cemal Bey?
Aynen HRC dediğimiz hot rolled coil dediğimiz böyle araç, otomobilde sektöründe vesaire yerde kullanılan yassı çeliğin benchmark olarak kullanılan ana ürün diyelim.
Benchmark.
Yani ana ürün, takip edilmesi gereken ürün.
Anladım. Yani takipçilerimiz bunu soruyor. İsterseniz Ereğli'ye gelen soruları ben size sorayım. Sonra daha sonra diğer İskenderun Demir'i merak ediyorlar.
Tabii, aynen.
Kardemir merak ediyorlar. ABD bir gümrük olayı vardı Cemal Bey Ereğli için. Aslında Türkiye için, Ereğli için derken Türkiye için gümrüklerde çeliği sıkıntılı hale getirmişti. Bu ne oldu? Bununla ilgili gelişme var mı diye bir soru soruluyor ve Ereğli ABD'ye ne kadar ürün satıyor?
Şöyle, Ereğli'nin ABD'ye direkt ürünü çok az. Yani yüz binler falan belki tonlar gibi konuşabilir. Asıl Ereğli'nin müşterisi olan nedir bunlar? İşte borucular özellikle ve diğer şirketlerin sıkıntısı. Onların engellenmesinden kaynaklı. Yoksa Erdemir'in direkt bir şeyi yok.
Yok, evet.
ABD'ye diye sordun değil mi sen Murat?
Evet, ABD Cemal Bey, Amerika.
Tamam, evet. Aynen dolaylı yoldan etkiliyor onları. Onların şeyleri var ama yine de orada da çok çok en büyük pazarımız değil. Yani büyük pazarlarımızdan bir tanesi değil, sınırlı. Genelde bizim Avrupa, işte Orta Doğu biraz daha ağırlıklı olarak pazarlarımız. Onlar tabii ki bizim yeni pazarlar bizim esnekliğimizi artırıyor. Yani Avrupa'da bizim yakın ama onlar da bazen tedbirler uyguluyorlar. Euro dolar paritesi bizim için önemli oluyor. Mesela euro dolar arttığı zaman euro lehine, o zaman da biz daha rekabetçi oluyoruz. Ama soruna cevap olarak oradaki tam rakam olarak şu anda tam net hatırlamıyorum ama direkt o rakamlar az. Diğer taraftaki rakamlar ise çok daha dolaylı yoldan etkiliyor diyebiliriz.
Anladım. Bir soru da çok merak edilen bir soru. Ereğli ve temettü hikayesi. Çok ciddi bir temettü açıklamıştı. 1.20 TL civarında. Kabaca belki temettü verimliliği şu fiyatlarla %13-14 civarında. Bunun hakkında bir torba yasadan da kanun geçti. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Şirketle konuştuk biz. Hani siz açıklarsanız daha iyi olur. Temettü konusu ne olacak?
Hı hı. Öncelikle şirketler bu konularda herhangi bir şey görüş beyan etmiyorlar. Biz de konuşuyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Karşılıklı ancak sohbet edebiliyoruz ne olabilir diye olasılıklara. Ama şöyle söyleyebilirim. Bu yasayı gördüğümüz zaman burada, bu arada ben daha öncesinde 50-50 olarak görüyordum. Yani %50 olasılıkla olur, olmaz. Şirketin niyeti var ama regülasyon geliyorsa, da Hazine Bakanlığı isterse de engelleyebilir şeklindeydi. Fakat bu yasayla dün çıkan torba yasadaki de zaten şunu söylüyor. Diyor ki yine kamu şirketleri hariç, yani Türk Telekom gibi kamu ağırlığı olan şirketler hariç, 30 Eylül 2020'ye kadar olan süreçte 2019 karının %25'ine kadar dağıtabilir. Buradaki sınır önemli. Daha önce işte belki 2020 yılında hiç dağıtılmayacak gibi bir algı vardı. Belli ki bu taslak değişmiş bir kısmen ve şu duruma getirilmiş. Yani biz sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. Bu dönemde temettü dağıtılmamayı öneriyoruz. Hatta yaptırım yapıyoruz. Fakat Eylül'den sonra isteyen ödeyebilir. Ama tabii o da Cumhurbaşkanlığı onayına bağlı olacak. Bizim buradan çıkarımız %100 diyemiyoruz hiçbir zaman ama %80-90 olasılıkla temettüyü az ödemeleri sonucu çıkıyor. Bu tamamen dediğim gibi bugünkü O çıkan yasayla, yani yasadaki duruma baktığımız zaman bunu işaret ediyor diyebiliriz. Yani biz şu anda varsayımlarımız, temettü beklentimiz yok diye bakıyoruz ana senaryomuzda. Dediğim gibi bugüne kadar %50-50 görürken ama şirkete sorsak onlar hiçbir şey söyleyemezler şu anda bize. Bunu da bilmekte fayda var. Yani temettüye bel bağlanılmaması gerekir. Hatta uzun vadede şirket için şu zor günlerde bir kalkan olarak bir görev alabilir. Birçok şirket de var biliyorsun buradan etkilenecek. Bunlar da bu süre içerisinde en azından bu kargaşa ortadan çıktıktan sonra yeniden temettü verme başlayacaktır. Ama biz tabii işin özünde böyle bu tip yaptırımlardan çok şirketlerin zaten iyi yönetildiğini düşünerek bu şirketlerin kendi kararlarını kendi hür iradeleriyle almaları taraftarıyız açıkçası analist perspektifiyle baktığımızda.
Hı hı.
Ama bazen komple ülke bazında baktığınız zaman da bu tip önlemler alınabiliyor. Dediğim soruna cevap bu Nisan'da da olmayacak gibi, zaten genel kurulların olmasına bağlı biliyorsun. O gecikebilir mi? Onlar muhtemelen olabilir Nisan ayında. Ama temettü olaylarının o %25'in üzerindeki kısmının ileri bir tarihe kayma olasılığını çok daha yüksek görüyoruz. Yani bir tercih yap derseniz %80-90 olasılıkla şu anda eğilimimiz %25'inden fazlasını dağıtmayacakları yönünde.
O zaman hani kabaca bizim tahminimiz şöyle, yani tahminden kastımız öngörünüz şöyle bir şekilde kanuni çerçevede maksimum limiti vermeye çalışacaklar. Ama
Aynen, o da 24.024 TL civarı geliyor. Normalde bizim beklentimiz 1.20 hisse başı.
1.20 doğru.
Bu ne demektir? Daha sonra vereceklerdir. Yani çünkü Erdemir'in sonuçta bir emeklilik fonu sahibi var, OYAK. OYAK'ın da temettüye ihtiyacı var. Dediğim gibi her zaman isterler. Hatta yani bir şekilde olsaydı bunu da tercih ederlerdi. Yani çünkü durumları ortada. İyi bir durumda olan bir grup. Bu tip şeyler izin de verilebilirdi ve istisna olabilirdi, bilemiyorum. Ama buradaki şeyimiz bu şekilde olacağı.
Anladım. Bir soru daha var. Aslında siz buna değindiniz ama daha detaylı bakmak lazım. Geri alım programı ile ilgili hani muhtemelen bu kadar elde nakitte kalınca kanundan dolayı geri alıma daha elverişli olabilirler mi?
Bence her zaman o olasılık tabii hisse fiyatlarına bağlı. Yani ben orada şey gibi görüyorum. Bu 1 dolarların altı gibi rakamlar, yani orada 6.7 gibi fiyatlar böyle bulk şekilde alım yapılmayı tercih edilebilecek şeyler olur. Bu Çünkü daha yüksek değerleri hak ediyor. Şirket içerisinde nakit de varsa düşünülebilir. Ama dediğim gibi bu da çok böyle yani %30 olasılık verebileceğimiz senaryo. Çünkü o temettüyü daha sonra vereceği için o şekilde olmaz. Ama böyle bir en azından şunu söyleyebiliriz. O açıkladıkları program aşağı riskleri azaltıyor. Yani biz 7'lerin, 6,5'ların altındaki fiyatta ne olursa olsun çok elzem bir durum, çok extraordinary dediğimiz olağanüstü bir durum yoksa eğilimleri olabileceğini düşünüyoruz diyebilirim.
O zaman Ereğli'yi kapatırken şu sözleri söyleyeyim sizin için uygunsa. Yani aşağı tarafta sınırlı bir fiyatlama var. Bundan daha kötü virüsle ilgili, taleple ilgili bir şeyler olmadığı sürece aşağı taraf sınırlı. Yukarıda bizim ana senaryomuz, yani orta iyimser bir senaryomuzda 12.50 temettü hariç hedef fiyatımız devam ediyor ve bizim öneri listemizde olmaya devam ediyor Ereğli.
Aynen, ana senaryomuzda ama şunu şöyle değerlendirelim. Şu anda piyasayı birçok dünya hareketleri belirliyor. Dünyadaki hareketler, piyasalar. Bizim eksenimiz 12.50'lerde. Dediğim gibi aşağıda da 10 lira düşünün. Yani hedefin inebileceği.
Hı hı.
Çünkü ilk çeyrek, ikinci çeyrek, ilk çeyrek de biraz daha iyi göreceğiz. Dördüncü çeyrekte dolar başına, yani ton başına 62 dolar kar. Şimdi EBITDA olarak şimdi 92-93 olacak diyoruz. İkinci çeyrek belirsizlik. Yani burayla buradan alan ileriye dönük şey yapacaktır. Faydalanacaktır durumdan. Burayla önümüzdeki dönemde dalgalı dönemler olabilecektir. Sadece şunu hatırlamakta fayda var. Dalganın olduğu dönemlerde, özellikle aşağı yönlü dönemlerde bundan 3 ay ya da 6 ay sonrasına doğru alımlar yapılabilir. Bunu akıllarında çıkarmasınlar. Zafiyet dönemleri olacaktır ama şirketin değeri orada duruyor ve bu şirket buradan daha karlı olarak çıkacaktır diyebilirim. Son birkaç cümle olarak ekleyebilirim Murat.
Teşekkür ediyoruz Cemal Bey. Hızlıca İskenderun Demir'den bahsedelim isterseniz. Görüşünüz nedir?
İskenderun da şöyle aslında Erdemir'in yarısı diyelim ona ya da yarısından biraz fazlası diyelim. Orada tabii halka açıklık kısım daha çok az. O yüzden o daha korunaklı bir açıdan zaman zaman yani böyle dünyaya da büyük satışlar geldiği zaman daha korunaklı. Ama şu andaki değerleriyle makul görünüyor. Zaten grafiğine de bakarsan ikisinin hareketleri birlikte şu anda genel olarak baktığımızda orada da temettü söz konusu tabii. Orada da muhtemelen erteleniyor olacak ama orada değişen bir şey olmaz Erdemir açısından. Yani biz şu anda ikisinin makul gittiğini görüyoruz. Bazen birisi daha ucuz oluyordu. Daha bazen pahalı oluyordu. Şunu söyleyebiliriz sadece, ikisi bir makul görünüyor. Sadece işler sıkıntılı dönemlerde ya da yabancı satışın çok olduğu dönemlerde Erdemir gibi şirketler daha fazla etkilenir. İsdemir ise daha korunaklı olur öyle dönemlerde. Ama
Bunun da ana sebebi likiditedir aslında. Yani yaptığı iş.
aynen. Aradaki fark o. Yoksa ikisi dediğim gibi tamamen ikisi de aynı şekilde yönetilen, ikisi de aynı şirket neredeyse diyebiliriz. Yani birisi birisinin yarısı gibi düşünebiliriz. O yüzden yani şu anda makul görüyoruz ikisini de. Biz Erdemir'de kalmayı tercih ederiz. Ama uzun vadeli, Erdemir'e uzun vadeli bakanlar İsdemir'de de güzel bir getiri elde edebilirler.
Bir de Kardemir var. Bununla da ilgili çok baskı altında kaldığını söylüyor yatırımcılar. Kısaca bir özetlersek birkaç tane de soru var. Onları soracağım size.
Şimdi Kardemir'i yine yani demir çelik sektörü içerisinde Kardemir'le Erdemir'i yan yana koyduğumuzda Erdemir şu konjonktürde çok daha ağır basar. Kardemir'in fiyatı da gerilemiştir ama onun gerilemesinin bir sebebi vardır. Daha makul bir sebebi var. Çünkü özellikle uzun çeliğe bağlıyız bir iç pazar var. İç pazara yönelik bir ürün bir taraftan, ama bir taraftan da uzun çelik ihracat pazarı olan, yani Türkiye'nin arz fazlasının olduğu bir taraf. O yüzden oradaki rekabet koşulları Erdemir'e göre daha farklı ve oradaki durum daha sıkıcı. O nedenle de şu anda her ne kadar ona da yansımış olsa da biz demir çelik riskini Erdemir'le almayı hala tercih ediyoruz. Uzun vadeli bakan, yani 6 ay 9 ayın üzerindeki bakana Kardemir'e de buralara böyle 2-3 ay iştahlı bakın deriz. Ama şu anda daha bir şekilde uygun bir noktada Erdemir varken Kardemir'i daha az tercih eder. Bunun da birkaç sebebi, dediğim gibi uzun çelik olması, kar marjının daha düşük olması ya da Erdemir örnek 60-70 dolar kar ettiği zaman Kardemir 20-30 dolar. Çünkü onların limana uzaklığı vesaire gibi bazı konular var. Yani her koşulda Kardemir durgunluklarda daha negatif yönde etkileniyor. Büyüklük olarak da. O yüzden Kardemir'i biz yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Gün sonunda onun da yani Erdemir kadar kuvvetli olması da Türkiye içerisindeki güçlü şirketlerden biri olduğunu düşünüyoruz. Ama dediğim gibi onu 1-2 yılla bakanlar, bazda bakanlar için daha sonra izleyerek biraz daha şu ikinci çeyrekteki bu dalgayı göreceğiz ya. Mesela işte fırınlar kapatılabilir belki işler çok uzarsa ama Erdemir nefes alır ama diğerleri daha zorlanır. İşte bu süreçte daha iyi fırsatlar verir mi diye bakılabilir. O yüzden Erdemir uzun, Kardemir kısa şeklinde bir tercih hala yapılabilir ama her ikisi için de ucuz olduğunu söyleyebilirim.
Cemal Bey, çok teşekkür ederiz. Çok değerli bir güzel bir yayın oldu. Demir Çelik tarafında bütün soruları cevapladık. İzleyiciden gelen sorular da bunlardı. Birçoğunu zaten siz konuşarak direkt cevaplamış oldunuz. Katkı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Söyleyeceğiniz son söz var mı?
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Murat. Çok güzel bir yayın oldu bence de. En azından güzel de sorular vardı. Bu sürede elimizden geleni anlatmaya çalıştık. Yine sorular olursa da hem senin aracılığınla hem de genel anlamda cevap vermeye çalışırız.
Tabii ki yayınları tekrarlayacağız. Haftaya da bankacılık sektörünü Batuhan Bey'le cevaplayacağız değerli yatırımcılar. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Herkese iyi seanslar, iyi günler.